Merhabalar. Bugün Minecraft'ta uçak yapacağım. Ama nasıl? Hayır, kurdum. Hayır. Onu iki şeyde oynuyordum ha. Ha, Bedrock iskeletleri felaket ya. Bir dakika. Kurdum öldü ya, artık iskeletlerden nefret ediyorum. Baltam yok. Of ya. O şey nasıl yapılıyor ya? Bir dakika. Tamam, buldum.
Burada olması lazım. Ha. Bu nasıl yapılıyor? Oo, bunun için kuvars lazım. Nether'a mı gitmemiz lazım? Bu bölüm 1'i. Olsun çünkü daha Nether'a gidecek şeyde değilim. Yine de bir şey yap otomatik yok, çok saçma olur. Oğlum ben artık bir büyü basayım. Hazır elmasım da var. Bölüm 1'de bunu yapayım. Bu arada balık tutarken şey çıkabiliyormuş. Büyük tavanı da deneyeceğiz. Ahmet Paşa'dan öğrendim. Yeni bir gün. Kurdumu öldüren iskeletler. Bam. Burada bir TNT lazım, olmazsa olmaz buraya. Şimdi tek sorun obsidiyeni nereden bulacağımdı. İzlemiyor zaten. Boşa çekiyorum ama sıkılıyorum işte, ne yapayım. Duran. Çöp. Abi özür dilerim. 5 dakika olmuş. Daha yeni fark ediyorum. Böyle bir ova bulsam. Lapisim var aslında. Şey bassam. Hiç fena olmaz. Oğlum şansa bak lan. Efekt vermedi.
Oh my god. Dost. Dünyanın en iyi emergency'sini yaptım. Bir bloktan. Uf. Görmeniz lazım da izlemeyenler. Bunu izlemeyen arkadaşına söyle. De ki Yusuf diye biri gitmiş bir bloktan emerci yapmış. İmkansızı başarmış de. Hatta bak bir daha yapayım. Uf. Havalıyım ya, değil mi? Çok. Bak. Lan niye böyle oluyor bu? Şu havalara gitsem. Of. Ya Yusuf dayı var ya. Mini versiyonluyum ha. Hadi şurada bir köy. Şurada bir portal kanısı ya. Hiç obsidyen yok. İki elması da büyük kitabı için aldım yani. Bakmayın. Buraları bir temizleyelim. De sen niye böyle gittin? Heh, böyle her tarafa gideceğim. De ben bunlardan nefret ediyorum ya. Envanterine boş boş mesela bak. Ama şaka mısın ya? Hiç mi olmaz? Bir tane olsun bari. Wow.
Bundan da ölürsem artık. Uf. 10 numara 10. Ahmet, ben bir emelciler atıyorum. Kurt. Mu? <laughs> Lan. Şöyle bir oklu bitirelim. Bu denek de yani deneysel her şey. Bir şey olmuyor. Siz öyle görüyorsunuz ya. Sıkıntı yok. <gasps> Hayır ya abi, ciddi mi? Of. Mecbur eşyaları gidip alacağım. Of, elim gitti lan. Oğlum, telefon yandı ya. 15. dakikada bitireceğim. Çünkü eşyalarımı aldığım anda bitireceğim. Tamam, biliyorum bot oynadım ama bunlar taktiksel. Birinci bölüm bot diye sizi kandıracağım. Sonra halledeceğiz. Siz durun. Şaka maka 15 az kaldı ve ben hala yolun yarısına gelemedim. İzlemeyeceğiz zaten. Boş verin siz. Ben canım sıkılıyor diye çekiyorum ya.
Lan. Elim yandı. Of şişti. Artık işaret parmağımla yapacağım. Lan böyle de yürümüyor. Bunun kıymetini bilemedik. Johnny. Elim. Arkadaşlar gerçekten şu an elim yanıyor. Of. Ha şura. Tamam, eşyalarımı aldığımda 15 dakika sürmeyebilir ama yine de eşyaları alalım. Da bura değil miydi? Yo, buraydı. Yukarısıydı buranın. Oğlum nereydi? Orada kimi kandırıyorum? Gel lan buraya. Aha, aha. Bedava yemeğini siz. Zıpla lan. Arkadaşlar zıplatıyoruz işte. Daha ne istiyoruz? Yani. Ya ben mi bilmiyorum yoksa burada değil miydi? %100 burada ya. Tamam böyle geliyordum. Şurayı görmüştüm. De eşyalarım yok. Lan. İkinci bölümde görüşürüz.